Mecburen bekleyeceksin. Geri dönüşte vereceğim paranı. Al bunu da. Al bunu teminat olarak. Fazla uzun sürmez, döneceğim ben, tamam mı?
Ya olmaz ki ama ya.
Kardeşim bir arkadaşı görüp geleceğim, mesele yok, merak etme. Bekle.
Başını derde sokma. Benim çoluğum çocuğum var.
İyi tamam. Allah bağışlasın. Bekle iki dakika.
Ferhat! Lan Ferhat! Geldim ben buraya. Çık delikanlıysan karşıma. Lan çıksana Ferhat! Hadi geldim.
Lan Ferhat! Ulan taksiye verecek paran yok, hala hava yapıyorsun. Merak etme. Parasını verdik adamın. Arkandan küfredemeyecek.
Senin ben. Senin ben Ferhat.
Aman aman. Midesine dikkat edin. Sakın sakın. Kuzey! Kuzey bir dakika. Bir sakin ol. Önce bir şunu izle. Babanın filmini. <laughs> Bak ne artistlikler yapıyor. Ya Kuzey Fırtınası. Biz hesapları kapatalım diyoruz ama seninki gittikçe kabarıyor. Ne yapacağız?
Senin derdin benimle.
Lan!
Uğraşma etrafımdakilerle. Babamla uğraşma. Ailemle uğraşma. Cemre'yle uğraşma. Senin...
Kes ulan kes! İstesen babanı anında içeri tıktırırım. Bu görüntünün çeşitli versiyonları var. Bu kısa versiyon. Polise versem içeri girer.
Lan Allah belanı versin senin be.
Ama vermeyeceğim. İndir lan o silahı. Şimdi hırlaşma değil, anlaşma zamanı.
Biliyorsun değil mi, delirdiğim zaman gözüm bir şey görmez. Bir daha ailemin etrafında dolaşırsan, yakınımdaki insanlara huzursuzluk verirsen, anlaşma manlaşma dinlemem, koparırım kafanı. Duydun mu lan?
Etrafım beni ırgalamıyor aslanım. Benim derdim seninle.
Cemre'den de uzak duracaksın. Uğraşma o kızla. Aramızda senin sandığın gibi bir şey yok. O benim sevgilim değil. Benim biraderimin nişanlısıydı o. Ayrıldılar artık. Ortak noktamız kalmadı. Bitti. Mahallemizdeki bir kız. Arkadaşımız olur yani. Korkutma kızı boşu boşuna.
Allah Allah. Sen ilk defa o kızı uğruna dövüşmüştün halbuki. Dün gibi hatırlıyorum. Kazanmayı öğreniyorsun.
Ben senin var ya. Alın lan şunu. O kız benim arkadaşım dedim lan.
Tamam, tamam. Öyle olsun.
Öyle zaten.
Benim için dövüş gerisi beni ilgilendirmez. Dövüş, kazan, babanın borcunu öde. He. Pazarlık yok. Para isterim diye tutturmak yok. Bunlar da anlaşma maddeleri koçum. Arada gönlünden ne koparsa veririm.
Oğlum ben gönlümü...
Hadi git şimdi. Benden haber bekle. Yeri ve zamanı bildireceğim. Ne zaman arayacağım hiç belli olmaz. Her zaman dövüşecekmiş gibi hazır ol. Kendine iyi bak. Formunu koru. Kaslarını kuvvetlendir. Problem yaşama. Dövüşmen tehlikeli biliyorsun. Ayakta kalabilirsen ne hal? Yok eğer ölürsen ne yapalım? Takdiri ilahi. <laughs> Nereye gidiyorsun? Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbün.